OHA Diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Melih.
Ben Fırat.
Bugün sizlere üç tane enteresan ürün tanıtacağız. Enteresan, iç gıcıklayıcı.
Garip, ilginç. Tabi tabi.
Başlayalım mı hemen?
Hadi.
Tamam. İlk ürünümüz ta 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 tam. Ee, bir papyon.
Papyon. Bildiğiniz papyon diyormuş.
Normal papyon. Düğüne giderken zaten papyon takıyoruz, değil mi?
<laughs>
Şöyle papyon takıyoruz bazen. Bu ben papyon takıyorum eğer sevdiğim bir arkadaşımsa.
Yo ben fular takıyorum. Ha ha.
<laughs> Ee, bu ama pervaneli papyon. Dönen papyon. Nasıl olacak? Birazdan takacağım zaten. Şöyle pilli bir olay dönüyor.
Bu Melih'e hastayım ya. Şunları nereden buldun bir bilsem.
Abi taksana ya şunu. Şu, gel.
Takayım.
Evet, taktık sonunda. Ben mesela şimdi arkadaşım biraz garip gözüktüğümün farkındayım ben de. Arkadaşım düğüne gittim mesela. Düğünde biraz ilgi çekmeye çalışıyorum. Değil mi?
Evet.
Şöyle. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim kardeşim, senden ne?
Muhabbet biraz sıkmaya başladı artık yavaştan. Hop.
Uçtun gittin.
<laughs> Uçtum gittim gerçekten.
Uçtu gitti. Ortamdan uçtu.
Ya da mesela yani sen mesela çok sıkıldın muhabbetten. Al biraz şöyle hava.
Abi muhabbet çok sıcak. Baydı beni.
Aa evet evet. Kızlar etrafında pervane oldu bak. Ya da çok havalı bir erkeğim mesela.
Tabii.
Ha?
Tabii. Çok helikopter bir erkek. <laughs>
<laughs> Evet, gerçekten enteresan bir ürün.
Ben bir şekilde daha denemek istiyorum bunu.
Tamam, bunu kafaya mı takacaksın?
Müsaadenle. Evet.
Ha, uçarsın belki diye.
Adını alnıma yazdım yarim, helikoptersi yarim.
Abi gözüme gelecek diye korkuyorum Fırat.
Etrafımda pervane oldu da Melih. Pas vermedim ha.
<laughs> Dur, gözüme gelecek. <laughs> Kapat kapat şunu, kapat.
Allah seni kapat kır.
Evet, bu böyle bir üründü. Bence bunun üzerinde daha fazla çok bir şey yok zaten. Konuşamadım bile.
Ürün kendini anlatıyor aslında. Biz sadece çalıştırsak da siz anlardınız hepsini.
<laughs> Geçelim mi?
Hiç. Ve sıra geldi ikinci enteresan ürüne. Melih bunu bize anlatsana ya. Bu nedir ya?
Evet, anlatacağım. İkinci ürün daha çok kadınların kullanabileceği bir şey. Biliyorsunuz arkadaşlar, oje sürdükten sonra e, böyle böyle hani oje böyle böyle o, aynen oje kurusun diye böyle türlü türlü böyle hareketler yapıyorlar.
Çok sıkıntı yaşıyoruz. Hadi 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 hadi. Ayakkabını bağlarken özellikle.
Böyle yapıyorlar falan. Bu artık bu ürün bu sorunu artık bitiriyor. Niye?
Neden?
Ojeye üfleyen, ojeyi kurutan maymun var çünkü artık hayatımızda.
Çünkü ya maymun gözünü açtı.
Parmak <laughs> Parmağını koyuyorsun buraya. Üflüyor. Çok şeker.
O zaman bir deneyelim.
Tabii ki deneyeceğiz ya. Enteresan ürün gelmiş.
Kaçar mı bizden?
Denemeyeceğiz mi ya? Gel bakayım.
Bir de gitmiş turuncuyu seçmiş. Melih'e bak. Melih'e sen. Kanka alnıma sürseydin.
Niye?
Gitti işaret parmağımıza sürdü.
Bari ben de süreyim. Tamam, ben de sürdüm hadi.
Ya rock'n'roll'u yanlış anlamış.
Hadi oje kalsın. Evet. Koy abi.
Bu da bizi Melih'in maymun etmiş hali. Maymun etti bizi. Şu hale bak. Ama bir dakika. Bir tane bir tanesinde böyle faydası oluyor.
Daha mı iyi oluyor diyorsun öyle?
Evet. Çünkü benim bir parmak üç kişilik olduğu için öyle düşün.
Doğru. Senin maymun şey oluyor zaten. Fırat abiler büyük.
Muharrem gel abi sen de beraber üfleyelim falan. Evet, bu şekilde artık ojemizi e, kurutmaya çok kolay bir şekilde kurutabiliyoruz.
Aseton var mıydı mesela ofiste? Bu çok önemli. Yani.
Aseton var. Ama video bitiminde bunu sileriz. Geldik son ürünümüze. Ee, ilk ürünümüz neydi? Şık olmak isteyen beyefendiler için de, papyon takanlar için de. İkinci ürünümüz e, oje süren daha çok hanımlar, kadınlar için. Son ürün de keller için. Tıpta çare e, artık bulunmadığı için kelleye. Fırat bu keller için bir e, tarak. Kel tarağı.
Melih beni gerçekten çok seviyor. Bakın neler almış bana ya.
Şimdi bunun özelliği şu. Normal bir tarak gibi düşün bunu.
Evet.
Ama sadece yanlarda saçları kalmış insanlar için. Yani sözün mec- sözün meclisen dışarı, yukarıda tarağa ihtiyaç yok.
Ha sonuçta ben kel değilim ki.
Yani şu şekilde.
Evet.
Ay şu saçımı biraz tarayayım.
Ver bakayım. <laughs>
İyi mi Fırat?
Abi çok iyiymiş ya. Çok iyiymiş ya.
Ya zaten yukarıyla işin yok zaten senin, değil mi?
Tabii canım ya.
Ya, yanlarda var. Onları tarayayım bari.
Jöleyle yatırıyorum zaten yukarıyı ben. Ama yanlar bir türlü olmuyor.
Yanlar bir tek denge kalmıyor. Evet. Fırat sen bunu mesela kullanır mısın?
Ha.
Şöyle kullanabilirsin istersen. Ama bu olmaz böyle. Yok böyle olmaz, böyle olmaz.
Ben burada sakalımı tararım ama.
Vazgeçtim. Sakal tarayabilirsin belki. O da sırf yanlarda sakallar insanlar için herhalde.
Evet evet.
Ortada sakal olmayacak, nasıl olacak o iş?
Ha?
Neyse, bence sakal için pek değil ama.
Şöyle yaparsın.
İşte.
Ya da mesela üstte şu. Olur mu?
Ha olabilir.
Olabilir mi?
Olabilir.
Olabilir. Ama
Ya da mesela ha berber, mesela kuaför, berber iki kişi aynı anda tıraş edecek mesela. Şey yapıyor. Hoş geldiniz abim. Böyle şey yapıyor. Böyle. Buyur abim. Aynı anda berberlik için bence olabilir.
ki aynı anda daha iyi ölsün adamlar. Birinin gözüne soksun.
Kan, kan revan içinde kalsın.
Ama yok ya bu.
Fırat'cığım bugün üç tane çok enteresan ürün tanıttık. Bu ürünlerimize O H metreden puan verirsen ne verirsin?
Orta oha.
Maymun işi bozdu değil mi?
Maymun işin tadını kaçırdı.
O zaman orta hale bu ürünleri uğurlayalım. Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak <laughs> tam buradaki linki tıklayarak bol gerilimli bir denge oyunu oynadınız. O kanalla birlikte oyunu burada izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Efsane bir oyun.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.